Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren. Bugün sizinle e, bir önceki videoda açtığımız farmasi kutusundan çıkan makyaj başlangıç setiyle bir makyaj yapacağız. Bu setle makyaj yapmayı çok istedim. Çünkü hani bu seti alıp ne kadar makyajımızın ne kadarını tamamlayabiliriz, neler yapabiliriz görmek adına. Şimdi ilk olarak kutumuzun içinden böyle e, B B kremi çıkıyor. Daha sonra böyle bir makyaj temizleme mendili çıkıyor. Buna bu Buna bu videoda ihtiyacımız olmayacak. Daha sonra böyle tender blushlarından çıkıyor. Böyle bir allığı. Şimdi bunu <laughs> açacağım ama geçen videoda aşırı zorlandım bunu açarken. Bu bir tırnak kıran bir <laughs> allık gerçekten. Neyse, bunu açamadım. Videoda açacağız. Ee, daha sonra bu e, Extreme Curl maskarası çıkıyor. Bir adet göz kalemi çıkıyor. Bir adet mat likit ruj çıkıyor. Ve bir adet de ojemiz çıkıyor. Bunu attım. Ojemizi bu videoda denemeyeceğiz ama Instagram üzerinden beni takip ederseniz orada böyle onun hakkında konuşabiliriz. Bu arada nar setimin <laughs> içinde de bütün farmasi alışverişim duruyor. Birkaç video sonra tek marka farmasi e, makyaj çekmek istiyorum. Onları o yüzden bekletiyorum. Özellikle primer olsun, aydınlatıcı olsun çok merak ediyorum ama bugün sizinle böyle hop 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 olmadı. Böyle beş malzeme ile makyaj yapacağız. Bakalım bu seti aldığınız zaman makyaj, makyajınızın ne kadarını yapabiliyorsunuz. Hadi o zaman başlayalım. Evet, ilk olarak B B kremine başlayacağım. Ee, şimdi galiba B B kremini light to medium diye, yani açıktan ortaya doğru bir renk gönderiyorlar ama benim <laughs> şansıma çok mutlu oldum. Light rengi geldi. Ben bildiğiniz üzere <laughs> artık bunu videolarda söylemekten yorulacağım herhalde. Açık tenliyim. Bu arada e, çok az fırça ve e, sünger kullanmaya çalışacağım. Sünger artık hepimizin olmazsa olmazı. Benimki biraz batık. Kusura bakmayın. Videodan önce ben kuru kullandığım için <laughs> süngerimi videodan, videodan önce temizlemedim. Şimdi şöyle elime alıyorum. <laughs> Meşhur canım sana ayna. Bu da sınav haftası. Bunlar hep. Uf, çok almışım ya. Buna az geldi. Biraz fazla uygulayacağız galiba. Evet. Saçlarımı geri atayım. Şimdi süngerimi alıyorum ve B B kremi yedirmeye başlıyorum.
Saçımı boyadım <laughs> yalnız. B B kremi yedirdim. Şimdi bakıyorum. İlk deney, ilk defa deneniyor. Sadece çok hafif rengim oldu mu diye bak denedim. Tüm yüzüme uygulamadım. Çok hafif boynumla yüzüm arasına uyguladım. Yani şuradaki parlaklığı görebiliyorsunuzdur büyük ihtimalle. <laughs> Çok güzel bir ışıltı katıyor. Kapatıcılığına gelirsek, yani benim buradaki e, kırmızı olan <laughs> sivilcelerimin çok hafif üstünü kapattı. Buradaki sivilcelerimin açık olan lekelerini göremiyorum. Şimdi ben bir kat daha uygulayacağım. Ayrıca normalde biliyorsunuz ki bu B B serisinin gözaltı kapatıcısı da var ama bu paketin içinden çıkmadığı için onu şu an kullanmıyorum. Ee, bunu gözaltı kapatıcısı olarak da kullanacağım aynı zamanda. Böyle kapatmak istediğim yerlere. Benim şurada damarlarım var. Dudak çevremde. Tamamdır. Saçımı güzel <laughs> görüneyim diye toplamadım. Biraz galiba işimiz var. Kapatıcılığını artırabiliyorsunuz üstüne kat kat sürerek. Ben göz altımda duruşuna bayıldım bu arada. Çok hafif çizgilenme yapıyor tabii ki. Ben vallahi çok sevdim. Öncelikle cilde verdiği aydınlık görüntü, renk eşitlemesi, e, azdan ortaya kaçabilecek kadar bir kapatıcılığı ve kapatıcılığın arttırılabilir olması bence çok iyi. Ben e, normalde yüzümü pudra ile sabitlerdim ama şu an pudra ile sabitlemiyorum. Çünkü hani içinden <laughs> çıkmadığı için. E, şimdi gelelim bu Tender Blush'larından. Ben bunun ismini bulamadım. Bu hangisi acaba? Oh. Şöyle göstereceğim. Umarım netliyordur. <laughs> Şöyle pufidik bir fırça alacağım. Bakalım. Gülümsüyorum.
Ay ben çok sevdim ciltte. Çok sağlıklı duruyor. Çok hafif bunun üstüne geçeyim. Ben çok sevdim. Çok sağlıklı bir görüntü böyle. Haydi gibi <laughs> hissettim kendimi. Çok güzel, çok sağlıklı bir görüntü oldu bence. Ben kendimi sevdim. Şimdi bir far gelmediği için aynı allığımla böyle bir böyle çift taraflı bir e, fırça alıyorum. Bu Naked iki paletinin ama e, <laughs> orijinal Naked ikim yok ne yazık ki. Şu yassı ucuyla göz kapağıma geçip bu e, pofidik kısmını da böyle crease bölgeme geçeceğim. Hadi bakalım. Ben göz, göz farı olarak da çok sevdim bunu. Şimdi bu, bu şekilde karıştırma şu şekilde. <laughs> Böyle bir karıştırma fırçası alıyorum. Ve biraz tozutuyor yalnız. E, ve crease bölgeme uygulayacağım. Şöyle yapıyorum. Şuradaki bölgeye. Amacım burada gözüme derinlik katmak. Ben şahsen beğendim. Ay çok hoşuma gitti. Şöyle kapatayım. Biraz tozutuyor bu arada. Ben bu arada göz makyajımın etrafını temizliyorum. Ama bir pudram olmadığı için veya ten rengi bir farım olmadığı için bir paket içerisinde bu B B kremimi uyguladığım süngerimle çok hafif şöyle kaşlarıma doğru gelen farımı çok hafif temizliyorum. Ben sevdim bu arada. <laughs> Şimdi geliyorum bu e, eye pencil. Eye pencil ne ya? Şimdi geliyorum bu e, Express Eye Pencil göz kalemlerine. Bendeki siyah olanı. Çok güzel bir net bir siyah var. Şimdi bunu üst kirpik diplerime geçeceğim. Biraz kamera, biraz aynayla bütünleşeceğim bu arada.
Ben biraz göz <laughs> ben biraz göz kalemini gözüme soktum, o yüzden hafif gözümle şey yaptı ama çok hafif bir şekilde e, alt kirpik diplerime geçeceğim ama çok hafif. Şimdi bir fırça alacağım. Bunu parmağınızla dağıtabilirsiniz bu arada. Ben şöyle küçük uçlu bir fırça alacağım ve göz altımı sürdüğüm kalemi bu şekilde dağıttım. Bu arada ben kalemi çok beğendim. Kesinlikle pigmentasyonu falan çok iyi. Sevdim. Şimdi gelelim maskarasına. Maskarayı açtım mı? Açmadım herhalde ki şu an. <laughs> Birkaç maskarasını denedim çünkü. Yani onları yani denedim dediğim uçlarına baktım. Şimdi bu da Extreme Curl dediğim gibi. İlk önce açmadan göstereyim size. Şu şekilde. Şimdi ucuna bakalım beraber. Aa, böyle konik, konik değil ya. Böyle kıvrımlı bir fırçası var. Hadi o zaman deneyelim. Şimdi maskarayı ilk defa açtığım için hafif ıslak tabii ki. O yüzden çok böyle anlaşamadık. Ama ıslak olduğu için bu ilk defa açtığım için diye tahmin ediyorum. Kullandıkça yorumlarımı ekleyeceğim. Diğer gözüme. Bunu daha sevdim duruşunu. Acaba kirpiklerim daha mı uzun? <laughs> Ben sevdim ya. Mesela bununla e, eğer göz kalemini biraz fazla daha fazla sürerseniz daha böyle koyu gözler yapıp belki bir tık daha gece makyajı da yapabilirsiniz. Böyle bir günlük makyaj da yapabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bu likit mat rujuna. Bu sıfır üç rengiymiş bu arada. Dudaklarım biraz kuru, o yüzden bu ruja çok yüklenmeyeceğim. <laughs> Makyajdan önce nemlendirmeyi unuttum.
Evet, rujumu da sürdüm. İçinde kalmamış değil mi? <laughs> Biraz dişimi bulaştım çünkü. Bir de kaşlarımı tarayayım. Şimdi bu setin içinden tabii ki kaş kalemi farı çıkmadığı için. Yani bu makyaj başlangıç seti zaten. Ben sevdim bence. Makyaj güzel oldu. Tabii ki e, mesela bu göz farına, bu allığa belki bu ruju kullanmazdım. Ama bu ruj rengi sizin paketinizde farklı olabiliyor. Ama ben allığa bayıldım ya. Gerçekten. Allığın rengini ben... Ha, No iki Fresh Peach. Bu sıfır iki rengiymiş bu arada. Allığın. Ben allığı çok sevdim. Ben allığı çok sevdim. Şimdi gelin şey deneyelim. Şöyle hafif bir şekilde. Çok hafif. Alıp alamadım ki. Diyorum ve dudağımın ortasına. Ben böyle koyu gelen rujlarıma veya e, hani daha hafif rengini açmak istediğim rujlarım oluyor bazen. Böyle ortasına bazen pudra, hafif pudra geçebiliyorum. Veya böyle e, makyaj süngerimle B B kremimi, fondötenimi sürdüğüm makyaj süngerimle e, geçebiliyorum ortasına. Evet, benim sadece Farmasi'nin bu makyaj baş bu makyaj başlangıç setinde çektiğim makyajım bu şekildeydi. Yakında tek marka farmasi olarak da bir e, video gelecek. Onda çok heyecanlandığım aydınlık görünüm veren makyaj bazı ve aydınlatıcısını çok merak ediyorum. <laughs> Gerçekten aşırı merak ediyorum. Ee, daha çok makyaj videoları istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve farmasi videoları istiyorsanız tabii ki. Ee, beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olabilmek için lütfen zili de açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. <laughs>